Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberlerini sizler için burada esasen biraz değişik bir formatta anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Bu arada şöyle artı bir parantez açayım. Canlı yayın. Bu canlı yayını sizlere burada bodoslama anlatıyorum. Yarın inşallah en özel anları içeren yerleri tak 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 kesip böyle ayrı bir video olaraktan tekrar paylaşacağım. Bu konuda bana kızmayın, sinirlenmeyin. Hani demeyin ya Bilal Feyza biz bunu akşam izlemiştik canlı yayında niye tekrar paylaşıyorsun demeyin. Herkes canlı yayını takip edemiyor, izleyemiyor. İşi oluyor, gücü oluyor, hastalık sorunlar oluyor. Allah herkese şifa versin. Veya canlı yayın izlemek adamın hoşuna gitmiyor. Bu da olur. Yani her türlü durum olabilir. Onun için ben izlemeyen dostlar için tak tak böyle özet şeklinde kesip kısa, çok kısa olaraktan ayrıca paylaşıyorum. Parantezi kapattım. Mısır'dan başlıyoruz. Mısır'da seçimler devam ediyor. üç günlük seçim maratonu bitti ve sayıma başladılar. Sayımda neler mi oluyor? Tabii yani bu göstermelik seçim. Çok da böyle dikkat almaya gerek yok. dört tane aday var. Favori adayımız Pisi Pisi Sisi. Sisicimiz bu seçimde favori aday. Zıkıysa oy vermesinler. Öyle bir durum maalesef Mısır adına. Hani böyle şakayla karışık söylüyoruz ama çok da iyi bir durum değil. Şurayı durduralım. Burada şöyle bir fark gördüm. Geri alalım biraz. Şimdi bakın bütün oylar Sisi'ye gidiyor. Şurada görüyorsunuz tık. Şu sağ tarafta ise iki tane tık gözüküyor. Biri Sisi'ye gitmiş sağ taraftaki o sayılan oyda. Biri ise alttaki adaya gitmiş. O alttaki aday kendisine yatacak yer arasın diyelim. <laughs> Çünkü sen nasıl olur da Sisi'yle aynı alırsın. Müsaadenizle çayımı içeyim. Sizlere çayınızı alın dostlar. Çayınızı, kahvenizi. Şöyle bakalım kim oy vermiş. Bunda bir şey yok. Bu boş hayatmış. Bakın şu adamın sol elinde tuttu. Şu alttaki ikinci adaya oy vermiş. Şuradaki bu da boş. Ula bu da boş. Bu da boş. Sanırım bunları <laughs> kameralar kapanınca dolduracaklar. <laughs> Anladınız siz onu. Böyle bir durum. Mısır'da seçimler bitti. üç günlük seçim maratonu bitti. Hani göstermelik bir seçim diyoruz biz buna. Maalesef göstermelik bir seçim. Hafta başı Mısır'ın tekrardan yeniden başkanı darbeyle başa gelen ve ikinci bu üçüncü seçimler Mursi'den sonra üçüncü seçimlerde Sisi'nin en güçlü aday olarak dang dang gücüyle seçimleri kazanması bekleniyor. Biz tabii bu durumda milli menfaatlerimize bakıyoruz. Türkiye Mısır arasında uzunca bir süre yaklaşık on yıllık bir kavga ve gerilim dönemi olmuştu. Hani Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de yalnızları oynuyoruz. Her tarafta yalnızlık. Yunanistan'la kavgalıyız, Mısır'la kavgalıyız, İsrail'le kavgalıyız, Suriye'yle kavgalıyız, işte Arap Yarımadası'yla kavgalıyız, Katar hariç. Irak'la kavgalıyız, her tarafla kavgalıyız. Bu kavgaları böyle minimum etme oranında, en aşağı çekme oranında Türk devlet haklı adımlarımızı hızlandırdık. Artık adam ister darbeyle başa gelsin, bilmem neyle başa gelsin, ilişkileri kurma, Türkiye'mizin çıkarları ve tabii bizim coğrafyamızdaki diğer ülkelerin de çıkarlarını Türkiye ön planda tutarak bu ülkelerle adımlarımızı atıyoruz.
Geçelim diğer bir konumuza. Libya, Hafter porsu ve Türkiye'ye beklenmedik bir ziyaret gerçekleşti. Bu benim çok dikkatimi çekti. Önemli, kritik. Çünkü bunu hani ben devamlı olarak söylüyordum ama bu kadar derken beklemiyordum. Ne oluyor Bilal Feyza? Aha da şu oluyor. Bakın bakalım. Gelen kim? Beni yakından takip eden dostlar bilirler bunun kim olduğunu, hemen anlarlar. Bakın bakalım bu Libya'dan gelen kim? Hmm, tahminler gelsin bakalım. Kimmiş bu? Bu kişi Libya Meclis Başkanı. Libya'nın Meclis Başkanı ama şu konuda Meclis Başkanı. Kimin Meclis Başkanı? Hafter'in. Hafter'in Meclis Başkanı. Şimdi Libya'da şöyle bir durum var. Trablus hükümeti, Başbakanlık, Trablus'ta yani bizim desteklediğimiz Ulusal Mutabakat Hükümeti U M H tarafında ama Libya'nın meclisi Tobruk tarafında kaldı. Tobruk'ta. Orası da kimin kontrolünde? Orası ise Hafter'in kontrolünde. Porsuk Hafter'in kontrolünde. Hafter'in adam olarak geçen Akile Salih Türkiye'ye beklenmedik ani bir ziyaret yaptı. Bu Türk Devlet Aklı'nın Libya'da attığı adımların bir göstergesi ve bir meyvesi diyelim. Bunu kimse beklemiyordu. Hafter'in Türkiye'nin yanında artık ben de varım. Ben de Türkiye'ye karşı pes ediyorum. Türk Devlet Hakları'nın attığı adımlar tamam, eyvallah, biz de bu yolda ilerleyeceğiz. M E P Antlaşması'nı geçtim. Artık bunu Hafter de kabul edecek, darbeci Hafter. O bir taraftan ise sevgili dostlar, Libya'nın hani o üretilen petrolleri bu Hafter tarafından dünyaya veriliyor. Evet, maalesef öyle bir durum var. Hilal sahası, petrol hilali olarak adlandırılan Libya'daki bölgeden dünyaya satış gerçekleştiriliyor. Orası da Hafter tarafında kaldı. Türkiye, Libya'nın petrolünün, gazının tüm Libya tarafından ortaklaşa olaraktan bir değer olduğunu, o ülke için ortak olarak harcanması gerektiğini söylüyordu. Hafter tarafı ara sıra vanaları kapatıyordu. Ara sıra hıyarlık yapıyordu. Böyle puş gibi, ipten gibi bir şeyler yapıyordu. <laughs> Siz anladınız onu. Türkiye'nin girişimleri ve duruşu neticesinde Hafter geri adım attı ve Türkiye Hafter tarafında, yani Libya'nın doğusunda Türkiye konsolosluk açacağı artık net bir şekilde belli oldu. Türkiye Tobruk'ta veya Bingazi'de, Libya'nın doğusunda Hafter tarafında konsolosluk açacak. Büyükelçiliğimiz Trablus'ta, konsolosluk Bingazi'de geliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi bu Akile Salih iki olasılık var. Ben sizlere bunu anlatayım. Birinci olasılık, Akile Salih kendi menfaati gereği şipşak tak Türkiye'ye ziyarette bulundu. Yani Türk Devlet Aklı'nın girişimleriyle Türkiye'ye gelme ihtiyacı hissetti. Çünkü seçimler yakın zamanda Libya'da yapılacak. İkinci olasılık ise Hafter gönderdi. elli elli, elli elliye bir durum. Libya'nın seçimleri yakın bir zamanda Türk Devlet Aklı'nın belirlediği tarihte yapılacaktır. Ne Avrupa'nın, ne Amerika'nın, ne Rusya'nın, ne Arap diyarının. Onların hiçbirinin etkisi Libya'da geçmiyor. Her daim dediğim gibi yüz yıl sonra Libya'dayız ve dahi orada olmaya devam edeceğiz. Elhamdülillah diyor Devam ediyoruz o zaman. Bir bakalım kimler var kimler yok. Kimler kimler burada? Hangi uçbeklerimiz geldi? Zeki Çamsoy Tokat Zile'den katılıyor. Murat Özdahan Münih. Veci Yüce Hamburg. Diyarbakır Ömer Daşçı hoş geldin kardeş. Mardin Mikail Bülbül. Güney Azerbaycan Muhammed Gatsi hoş geldin kardeş. Rize, Strasbourg, İstanbul, Kırım, Gaziantep, Konya, Sakarya, Kayseri, Düzce, Almanya, Moskova, Güney Azerbaycan hoş geldin kardeş. Gelelim esas manşet konumuza. Putin, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yere göğe sığdıramadı. Hayırdır inşallah. İzleyelim. Erdoğan şöyle iyi, böyle iyi, Erdoğan şunu yaptı, bunu yaptı, şudur budur. Burada şimdi Rus gazeteciler Putin'e soru soruyor. Putin de sesi kısayım burada, benim sesimi bastırmasın. Putin sevgili dostlar, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sorulan soru üzerine öve öve bitiremedi, yere göğe sığdıramadı. Biz de hayırdır dedik. Ne oluyor? Putin niye böyle yapıyor? Niye Erdoğan'ı öve öve yere göğe sığdıramıyor? Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan Filistin noktasında en doğru adımı atıyor. Biz de Türkiye'nin attığı tüm adımları destekliyoruz. İki devletli çözümü, bağımsız bir Filistin devletini, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına haiz bir Filistin devletini, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletini destekliyoruz dedi. Bu konuda Erdoğan'ın yanındayız dedi Putin. Putin şurada Türkiye'nin bu Ukrayna-Rusya savaşında esasen tam bağımsız olaraktan hani ne Amerikancı ne Rusçu durmayışımız, Rusya ile Ukrayna arasında tam bir barış elçiliği görevini yürütmemizden dolayı Putin'in de Türkiye'ye karşı ister istemez bir hayranlığı oluştu. Hani Putin de sevdiğimizden değil de Putin bu bağlamda Sayın Erdoğan'ın duruşunu ve durumunu ve adımlarını destekliyor. E daha uzun vadede Türkiye'nin Suriye'deki sorunlarımız Libya, Rusya, Türkiye, İran, Amerika arasında bir gerilim, satranç tahtası devam ediyor. Libya'da Türkiye çok daha fazla satranç adımını attık. Az önce anlatmıştım. Putin Türkiye ile Amerika'nın Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e çöreklenmesine karşılık ilişkileri daha da geliştirmek istiyor. Putin Türkiye'nin Amerika ile olan geriliminden kendi menfaatleri gereği faydalanmak istiyor. Her millet kendi çıkarına bakar. E şimdi Rusya bunu düşünüyor da biz onu düşünmüyor muyuz? Biz de her türlü durumu düşünüyor ve adım atıyoruz. Ayrıca Rusya Avrupa'nın doğalgaz ihtiyacını Türkiye üzerinden daha çok gidermeye başladı. O mavi akım boru hattı falan biliyorsunuz, Türk akımı boru hattı. Artık Türkiye Avrupa'nın en güçlü doğalgaz karşılayıcısı esasen bir merkezi haline geldi. Bir havzayız. Bütün enerji kaynakları Türkiye'de kesişiyor. Batı Trakya üzerinde Allah söyletti. Oralarda bizim ya. Trakya üzerinde kurulacak olan tesisler, kurulan tesisler Avrupa'nın tüm doğalgaz ihtiyacını, petrol ihtiyacını ve ki ve vakti saati geldiğinde elektrik ihtiyacını da giderecektir. Çünkü Trakya'ya da nükleer santral yapılması planlanıyor. Rusya'da bunun için teklifleri var. Halihazırda Rusya ile beraber yapılan nükleer santral önümüzdeki aylarda ilk ünitenin ateşlenmesi bekleniyor. Onun için son sürat çalışmalar devam ediyor.
Putin'in Erdoğan'ı hani böyle tabiri caizse teşbihte hata olmaz yağlaması boşa değil. Amerika'ya karşı Rusya daha çok Türkiye ile iş, işbirliğini geliştirip Amerika'nın NATO içindeki en güçlü müttefiki Türkiye'dir. Hani Amerika NATO demek. Diğer ülkeleri siz pas geçin. Onlar hiç böyle umursamayın bile. Amerika ve Türkiye NATO'nun bel kemiğidir. Amerika çıkarsa NATO çöker. Türkiye çıkarsa NATO çöker. Öyle bir durum. Putin de buradan kendisinden menfaat, Türkiye'nin Amerika ile yaşadığı sorunlar, sıkıntıları nasıl ben de menfaatlenirim babında bu tür söylemleri var. E biz de hoş geliyor, sefa geliyor, sıkıntı yok diyoruz. Putin Erdoğan'ı öve öve bitiremedi. Gelelim son konuya. Son konu ise şöyle güzel bir görüntüler eşliğinde açalım sizlere. Ne mi? Bakın bakın bakın. Bir şeyin başını şöyle çevire çevire elle dağıyorlar. <laughs> Ne bu? Roketsan? Anladınız. Yerli ve milli Cenk füzemiz için geri sayım başladı. Müziği veremedim çünkü telif geliyor. Bu gördüğünüz Cenk füzesi ilk kez resmen Roketsan tarafından gösterildi. Cenk füzesi ki hani bin kilometre deniyor ama siz bunu çarpı üç deyin. üç bin kilometre deyin. Elhamdülillah. Devasa, heybetli bir yakışıklı geliyor. Cenk etekleri fırfır ettire ettire birilerinin aklını başından alacak. Ucunu zirtakilere açık gösterdik. Canı çektikleri zaman dadını da tattıracağız onlara. Şimdilik ucundan açık. Yakın bir zamanda Cenk füzesinin testleri yapılacak. Tayfun'u yaptıydık, beş yüz altmış bir kilometre. Tam İstanbul'dan Atina'nın göbeğine kadar gidiyordu. Cenk füzesi ise bin kilometre Paris'e mi gider? Nereye gider? Hani İsrail, Misrail oralara geçtim. Oraları aşar aşar gider. Çok yerlere gidecek. Allah'ın izniyle çok güzel günler bizleri bekliyor. Yavaş yavaş, hızlı hızlı, eksik fazla, iki ileri bir geri adımlarımızı atıyoruz. Adımlarımızı atmaya devam edeceğiz. Çünkü durursak etrafımızı görüyorsunuz. Etrafımız bir yangın yeri. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere şipşak böyle gecenin bu saatinde canlı yayın açtım. Daha çok böyle haberlerden geri kalmayak diye hızlıca dünyadan Türkiye haberlerini özet şeklinde, videolu haber şeklinde sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalıştım. Ve dahi her zaman yaptığımız güzel dualarımızda durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.